Esnaf arasındaki dayanışmayı ön plana çıkaran Ahilik Haftası tüm yurtta kutlanıyor. İstanbul'da düzenlenen tören ve etkinliklerle geçmişi sekiz asra dayanan ahilik geleneğine vurgu yapıldı.
İstanbul'un köprüleri ve Galata Kulesi kırmızı beyaza büründü. Kentin simge yapılarındaki bu özel ışıklandırma ilgiyle izlendi. on dokuz Eylül'e kadar sürecek Ahilik Haftası dolayısıyla İstanbul'da çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Ahilik, on üçüncü yüzyıldan bu yana iyi ahlak, doğruluk, cömertlikle meslek bilgisinin kuşaktan kuşağa aktarılması şeklinde tanımlanıyor. İstanbul Valiliği'nde hafta kapsamında tören düzenlendi. Vali Ali Yerlikaya, Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'daki sekiz asra dayanan varlığına dikkat çekti.
Ahi Evran Hazretleri eline, diline, beline sahip ol. Kalbini, kapını, alnını açık tut diyerek ahiliğin felsefesini özetledi. Bu topraklar işte bu sözlerle mayalandı. Ahilik gün geçtikçe bir teşkilat, rafine bir kültür, bir yaşama biçimi halini aldı.
İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Faik Yılmaz, İstanbul'un ahisi seçildi. Geleneksel şet kuşandırıldı, kaftan giydirildi. Ahilik Haftası kapsamında Sultanbeyli'de şet kuşatma töreni yapıldı. Geleneksel ahi duası okundu. Esnaf ve sanatkarlar binlerce yıllık geleneği yeniden canlandırdı.
Dürüst olan hiçbir zaman mağlup olmaz.